Bir zamanlar, yeşil yaprakların ve gökyüzünün mavisinin hüküm sürdüğü büyülü bir orman vardı. Bu ormanda yaşayan üç sevimli arkadaş vardı: Ali, Ayşe ve Emir. Her gün bu büyülü ormanda oynamaktan büyük zevk alırlardı. Bir gün, ormanın derinliklerinde yürürken, Ali'nin gözü ormanın ortasındaki büyük bir meşe ağacına takıldı. Ağacın altında eski bir defter buldular. Defterin sayfaları sararmıştı ve üzerinde gizemli semboller vardı. Ali, defterin sayfalarını açtı ve bir peri masalı gibi okumaya başladı. Sembollerin anlamlarını çözmeye başladılar ve birden ormanın sihirli güçlerle dolu olduğunu anladılar. Ormanda yürüdükçe sihirli yaratıklarla tanıştılar. Bir peri kuşu onlara sihirli bir öykü anlattı ve ardından onları havada süzerek ormanın tepesine taşıdı. Ormanın tepesinden bakınca ormanın nasıl farklı bölgelere bölündüğünü gördüler. Bir çiçek vadisinde çiçeklerle konuşarak onlara neşeli şarkılar söylemeyi öğrendiler. Sonra dev bir meyve bahçesine geldiler ve orada onları bekleyen dev meyvelerle oyunlar oynadılar. Gün batarken ayın ışığı ormanı aydınlatmaya başladı. Ay ışığı altında ormanın sihirli yaratıkları onlara dans öğretti. Ali, Ayşe ve Emir ay ışığının altında dans ederken, ormanın tüm canlıları bir araya geldi ve büyük bir kutlama düzenlediler. Sonunda üç arkadaş yorgun ama mutlu bir şekilde ormandan ayrıldılar. Defteri geri meşe ağacının altına bıraktılar, ancak ormanda yaşadıkları bu sihirli macerayı asla unutmadılar. Ali, Ayşe ve Emir o günden sonra ormana her gittiklerinde, ormanın sihirli güzelliklerini daha da derinden hissettiler ve ormanın büyüsüne her zaman kapıldılar. Ve bu, Ali, Ayşe ve Emir'in ormanın sihirli macerasıydı. Siz de bir gün ormana giderseniz, belki siz de benzer bir macera yaşarsınız. Ali, Ayşe ve Emir sihirli ormanda yaşadıkları bu unutulmaz maceradan sonra her gün ormana gitmek için can atıyorlardı. Maceralarının tadını çıkarmışlardı. Ancak daha fazla sırrı keşfetmek ve ormanın derinliklerinde daha fazla zaman geçirmek istiyorlardı. Bir gün, ormanın en ücra köşelerinden birinde gezerlerken, gizemli bir kapının önüne geldiler. Kapı eski ve ahşap gibiydi, üzerinde de tuhaf semboller vardı. Üç arkadaş kapının ardındaki sırrı çözmeye karar verdiler, sembollerin anlamlarını incelediler ve kapının nasıl açılacağını buldular. Kapıyı açtıklarında karşılarında muhteşem bir çiçek bahçesi belirdi. Bu bahçe en güzel ve en büyülü çiçeklerle doluydu. Her çiçeğin bir hikayesi vardı ve her biri başka bir dünyaya götürüyordu. Ali, Ayşe ve Emir bu güzel bahçede saatlerce dolaştılar, çiçeklerle sohbet ettiler ve onların masalsı hikayelerini dinlediler. Ardından bu muhteşem bahçenin sonunda bir kapı daha buldular. Bu kapıyı açtıklarında kendilerini gökyüzüne açılan büyülü bir uçurumun kenarında buldular. İnandıkları anda renkli kuşlar tarafından taşındılar ve gökyüzünün yükseklerine doğru yükseldiler.
Bulutların üstünde gezindiler ve yıldızlarla sohbet ettiler. Gece yavaşça ilerlerken, üç arkadaş tekrar yere indi ve ormanın gizemli güzelliklerini daha fazla keşfetmek istediler. Bu sefer, eski bir çınar ağacının gölgesinde uykuya daldılar ve rüyalarında sihirli ormanın en büyük sırlarını öğrendiler. Sabah güneşiyle uyandıklarında, ormanın başka bir bölümüne doğru yol aldılar. Burada büyük bir göl buldular ve bu gölün üzerinde yüzen büyülü zambaklarla dans etmeye başladılar. Her adımlarında suyun yüzeyi renkleniyor ve gölün dibinde yaşayan su perileri çevrelerine çemberler çiziyordu. Sonunda, gün batarken tekrar ormanın gizemli derinliklerine doğru yol aldılar. Ancak bu sefer, ormanın kalbindeki meşe ağacının altında defteri bulamadılar. Defterin yerine, ağaç altında oturan yaşlı bir peri buldular. Peri, üç arkadaşın gözlerine bakarak, "Siz ormanın sırlarını keşfettiniz ve ormanın kendisiyle birlikte büyüdünüz. Şimdi ormanın bekçileri olarak görevlendirildiniz," dedi. Ali, Ayşe ve Emir büyük bir gurur ve mutlulukla periyi dinlediler. O günden sonra ormanın koruyucuları olarak görevlerini yerine getirdiler ve ormanın sırlarını korudular. Ali, Ayşe ve Emir'in maceraları hiç bitmedi ve her gün ormana gittiklerinde ormanın sihirli güzelliklerini daha da derinden hissettiler. Ve bu, onların ve ormanın sonsuz bir macerasıydı.